Bayburt Pazarı. Evet. Patlıcanlar. Ustam, tasarımın on numara. Dur seni de şöyle bir alayım.
Mersin, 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 Mersin. Bu tezgah Mersin, yalan yok. Mersin, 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 Mersin. Mersin bu tezgah, Mersin.
Ağam kolay gelsin. Ne kadar bunlar? <laughs> Biraz az sigara iç.
Mersin bu tezgah, Mersin.
Ne kadar abi bunun kilosu? 150 lira ha. Bakalım. Elmalar var, armutlar. Limonumuz. Sabahın erken saati, fazla da kimse yok da.